Genelde Mısır'a geliyoruz, geziyoruz, piramitleri gösteriyoruz, onu bunu yapıyoruz, bir şey anlatmıyoruz da. Bunu da anlatayım dedim ben. Burası Bab Zuveyla. Bu gördüğünüz kapı tarihte bizim için önemli bir şey yaptı. Tanıklık etti diyelim ya da. Yavuz Sultan Selim geldiği zaman, Mısır'a geldiği zaman Mercidabık sonra Ridaniye Savaşı'nı yapıyor. Mercidabık'ı yapıyor. Mercidabık'tan sonra Baybars orduları topluyor. Ridaniye, Mısır'ın biraz, Kahire'nin biraz daha dışında Ridaniye'de savaşıyorlar. Ridaniye Savaşı'nda Mısır yeniliyor. Yavuz Sultan Selim yeniyor Baybars'ı. Daha sonra Baybars'ı karşılıyorlar. Büyük padişah, hükümdar gibi karşılıyor. Yediriyor, içiriyor falan. Ama Baybars Memlük sultanlarıyla işbirliği yapıyor. O bunu yapınca da Yavuz Sultan Selim mecbur kalıyor ve Baybars'ı astırıyor. Baybars'ı astırdığı yer burası. Üç gün boyunca burada sallandırıyor. Kanca çünkü kaldırılmış. Normalde kanca var. Kancayı bu sefer göremedim. Daha sonra anlatılana göre doğrusu yanlışını bilmem. Cenazesini omuzluyor. Daha sonra toprağa veriyorlar. Yavuz bu, burada bunu yapıyor. Yavuz yani Yavuz'un Baybars'ı astığı yer burası.